Köşe Kahve'deyiz. Çeşme. Bu vlogumuzda Çeşme, on üç dakika çeker. Umarız yaşayamazsınız. Yani saklanmak çok var.
Oyuncu kariyeri bitti. Evet, Alaçatı'da bir deli görüyorsanız <laughs> kendisi.
Tam nerede olduğumuzu anlatmak istemiyorum çünkü herkes buraya bulursa. Kendisi çok güzel ve lükstür. Çakra'dan aldık eşyaları.
Evet, bir İzmirli'ye nerede olduğumuzu anlatması konusunda.
Neredeyiz? Bizim yazlık evdeyiz. Buraya yazlar ara sıra gelebiliyoruz. Çünkü ben devlet memuruyum. İznim çok olmuyor. O yüzden siz bizim daha önceki buradaki evimizi görmediniz. İlk defa göreceksiniz. Hayatım göster karşıdaki evimizi. Çevir aşkım. Kulaklarım gidiyor. <laughs> Kusura bakmayın, telefonu daha yeni aldı. <laughs> on beş Pro Max'ımız yeni. <laughs>
Çok güzel bir yerdeyiz ama.
Çevirmeyi bilmiyorsa da.
Çevirmek ki bunda.
Nasıl yok? Çevirme yok mu arkayı görmüyorlar? Biz salakmışız biz direkt. Gözüme güneş gözlüğü süreyim bari, gözüm keskin belli olmaz. Sonra seksi gözlerim herkes aşık olur falan.
Evet, çok güzel bir yerdeyiz.
Kendi evimizdeyiz.
İleride, ileride belki bir gün
Kendi.
böyle bir evimiz olur.
YouTube kanalından eğer yürüyüp de parayı ilerletirsek <laughs> lütfen bize abone olun, destek olun, ev almamız lazım. <laughs> Bizim çok ihtiyacımız var.
Dilenci değiliz. Dilenci değiliz ya.
<laughs> Altta abone ol seçeneğine tıkla, beğen, paylaş.
Dilenci değiliz, yanlış anlaşılmasın. Evet, çocuğumu
Aa, stickerlarım kirlenmiş.
bir tane salıncağa getirdim.
Öp. Anlamadım.
Evet. Günübirlik Alaçatı turumuzun sonuna geldik. Işık firmasını tercih ettiğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki gezimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. <laughs>